Merhabalar sevgili ikizler burçları. Öncelikle şu karanlık için üzgünüm. Daha büyük bir ışık alacağım. Merak etmeyin, inşallah o büyük ışık işe yarayacaktır. Şimdi yirmi dokuz Ağustos dört Eylül haftasını konuşacağız. Yeni bir aya giriyoruz. Geçen haftaki videoyu izlemediyseniz lütfen izleyin. Çünkü orada Başak Yeni Ayı'ndan bahsettim ve o Başak Yeni Ayı'nın etkileri aslında bu haftada devam ediyor. Bu hafta ilk dördün fazını deneyimleyeceğiz. Siz bunu karşıt burcunuzda deneyimleyeceksiniz. Şimdi bu hafta nasıl bir hafta? Ee, çok fazla yüz elli açıların olduğu bir hafta. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Aile içi ilişkilerinize biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Aile içi sağlık konuları, sizin sağlık konularınız e, bu hafta ön planda olabilir. Aynı zamanda iş hayatınızla ilgili, hedeflediğiniz yere ulaşmakla ilgili, kariyerinizle ilgili, patronlar, işverenler, müdürlerle ilgili bir takım böyle problemler gündeme gelebilir. Biraz bunlara da dikkatli olmanız gerekiyor. Ee, arkadaşlık ilişkileriniz, özellikle kadınlarla kurduğunuz arkadaşlık ilişkilerinde e, böyle bir kindarlık, bir güç mücadelesi, kıskançlık gibi durumlara karşı yine dikkatli olmanız gerekiyor. Onun dışında e, özellikle bakın bir dakika, parasal konularda çok mücadeleci olabileceğiniz bir hafta. Yani burada çok hırslı olmamanız gerekiyor. Çok böyle aşırı saplantılı olmamanız gerekiyor. Neden bunları söylüyorum? Ben alışkınsınız, normalde açıları söylerim. Ee, bu sefer böyle yapmak <laughs> istedim, bilmiyorum. Ee, Salı günü Güneş Jüpiter yüz elliliği var, tamam mı? Çarşamba günü Venüs Neptün yüz elliliği var. Perşembe günü Mars Jüpiter sekstili var. Ee, Cuma günü Venüs Plüton yüz elliliği var. Cumartesi günü hem ilk dördüm var Yay burcunda hem de Merkür Jüpiter e, karşıtlığı var. Bunlara dayanarak söylüyorum bunları. Ee, parasal konular. Evet, biraz bunlara dikkatli olmak gerekiyor. Yakın çevre ve kardeşlerle kurduğunuz iletişimde biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Bir takım düşmanlıklar, kindarlıklara maruz da kalabilirsiniz. Bunu siz de bir şekilde yapabilirsiniz. Mars'ın Jüpiter'le sekstil açısını lütfen değerlendirin. Çok güzel. Özellikle sosyalleşmek, hedeflerinize ulaşmak, hayaller, hayallerinizin peşinden koşmak, bununla alakalı işte eğitim almak, görüşeceğiniz insanlarla görüşmek, işbirliği içerisine girmek, ondan sonra böyle bir hareketlilik gerektiren şeyler varsa artık harekete geçmek için çok güzel destekler alacaksınız. Hafta sonuna geldiğimiz zaman bir takım yüzleşmeler, bir takım görüşmeler, konuşmalar, iletişim odaklı olacağınız bir zaman dilimi gibi gözüküyor ve sanki ilişkilerle ilgili kararlar alacaksınız. Burada bazılarınız diyelim ki uzun zamandır eğitim almak istiyorum, işte düşünüyorum, bütçemi ayarlıyorum vesaire, karar verebilirsiniz. Bazılarınız burada iş konusunda işte bir takım böyle şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, onu mu yapsam gibi düşünceleri varsa evet, bu konuda hafta sonuna doğru net bir karar verebilirsiniz. Bazılarınız bunu direkt karşısındaki kişi yaşayabilir. Yani eşiniz, dostunuz, hayatınızdaki önemli insanlar hayatlarında bir takım kararlar alabilirler ve gelip size bunu iletebilirler arkadaşlar.
Ee, aile içerisindeki sağlık, ondan sonra parasal konulara dikkat ee, ve biraz da tabii ki Mars sizin burcunuzda ya, bu çok güzel. Size enerji getiriyor, hareketlilik getiriyor, özgüven getiriyor. Evet, bu çok güzel ama gölge anlamda da arkadaşlar dürtüsellik, acelecilik, ondan sonra öfke, agresyon, bunları da getiriyor. Dolayısıyla lütfen o enerjiyi nacizane tavsiyem doğru yere kanalize edin. Yani Mars'ı değerlendirin orada. Ee, evet haklısınız. Ben de Mars birinci evinden geçince sanki bana birisi merhaba dese küfrediyormuş gibi geliyor ama <laughs> yani yapacak bir şey yok. Onu yönlendireceğiz. Sonra ben de o, o durumu yönlendiriyorum. Siz de yönlendireceksiniz. E, işleriniz güçleriniz için, bir şeyleri toparlamak için yönlendirin o şeyi, Mars'ın bu konumunu. Tabii ki bağışıklığınızı güçlü tutun. Sağlık konuları önemli. Acelecilik, kazalara karşı, işte riskli durumlara karşı biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Ee, orada Mars retroya girecek bakın. Anlatabildim mi? Dikkat bu konulara. Aynı zamanda çocuklarınız, çocuklarınız varsa eğer onlar, onların eğitimi, tabii e, artık okul dönemine de doğru giriyoruz. Onların eğitimleriyle alakalı planlar yapmak, işte kararlar almak, onlarla ilgili girişimler yapmak için de desteklendiğiniz bir hafta. Hayatınızdaki partnerle ilgili aslında güzel etkiler altında olabilirsiniz. İşte onunla ortak kararlar vermek, işte bir arada olmak, sosyalleşmek, biraz böyle kendi hobilerinizle ilgilenmek falan gibi konularda da gayet güzel desteklendiğiniz bir haftadasınız sevgili ikizler. Bu videomuz bu kadar olsun. Gelecek hafta görüşmek üzere.